Maliye Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı dönemi orta vadeli mali planı resmi gazetede yayımlandı. Plana göre gayri safi yurt içi hasıladaki büyümenin iki bin yirmi üçte yüzde dört, iki bin yirmi dörtte yüzde beş, iki bin yirmi beşte yüzde altı, iki bin yirmi altıda da yüzde yedi buçuğa çıkması öngörülüyor. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Tören'in Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a vekalet etmesi gerekirken Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yemin törenine katılmak üzere adadan ayrılması ve devleti temsil makamını boş bırakması ile ilgili Kıbrıs Postası'nın elde ettiği başsavcılık görüşüne göre Meclis Başkanı'nın anayasanın yüz beşinci maddesi altında vekillik ettiği sürede bir başkasına vekillik vermesi anayasaya aykırı. Orman Dairesi Müdürü Salih Güneş bir Nisan'dan itibaren mevsimlik yüz yirmi beş kişilik yangın ekibi istihdam edildiğini ve farklı noktalarda gözcüler bulundurduklarını kaydederek yüz yirmi beş kişilik yangın ekibi ülkenin on farklı noktasında konuşlandırıldı dedi. Orta dereceli okullarda öğrenim gören yirmi yedi bini aşkın öğrenci yıl sonu karnelerini aldı. Karnelerin dağıtılmasıyla yaz tatili başladı.